Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekonomik faaliyetler, doğal kaynaklar, şehir ve ekonomi konusunun ikinci bölümünü yani son kısmını ele alacağız. Öncelikle ekonomik faaliyetlerin sosyal ve kültürel etkileriyle başlayalım. İnsanoğlu geçmiş dönemlerden günümüze kadar kendi ihtiyaçlarını karşılamak için farklı etkinliklerde bulunmuştur. Bu etkinlikler insanlık tarihi içerisinde dönemlere göre değişme göstermiştir. Başta avcılık ve toplayıcılıkla yaşamını devam ettiren ilk insanlar göçebe yaşam kültürünü benimsemişlerdir. Özellikle Paleozoik dönemde insanlar avcılık ve toplayıcılıkla yaşamını devam ettirmiş, aynı zamanda göçebe yaşam kültürünü benimsemiştir. Daha sonra Neolitik dönemde tarımın başlaması ile yerleşik yaşam kültürü hakim olmuştur. Sanayi devriminden sonra göç ve hızlı nüfuslanmaya bağlı şehir kültürü oluşmuştur. Bu şehir kültürüyle beraber insanın yaşam tarzı ve hayatı da büyük oranda değişmiştir. Sanayi devrimi birçok yerleşim yerinin ekonomik yönden gelişmesine katkı sağlamıştır. Bu yerleşim yerleri büyüyerek büyük şehir merkezleri haline gelmiştir. Kentsel ve kırsal yerleşmelerin belirgin özellikleri şunlardır. Evet, bu özellikleri inceleyecek olursak bir tablo halinde. Kentsel yerleşmelerde gazete, dergi ve kitap okuma oranı baktığımız zaman fazladır. Kırsal yerleşmelerde ise azken, göçlerle hızlı nüfus artışı kentlerde fazlayken kırsal yerleşmelerde azdır. Yine sosyal dayanışma kentsel yerleşmelerde azken kırsal yerleşmelerde İ M C adını verdiğimiz yardımlaşma yani sosyal dayanışma yaygındır. Sağlık ve eğitim kültürel faaliyetler kentsel yerleşmelerde fazlayken kırsal yerleşmelerde azdır. Mesleki uzmanlaşma kentsel yerleşmelerde fazlayken kırsallarda azdır. Sosyal imkanlar, organizasyonlar ve sportif aktiviteler şehirlerde fazlayken kırsal yerleşmelerde azdır. Yine İ M C usulü kentsel yerleşmelerde azken kırsal yerleşmelerde fazladır. Haliç, Marmara Denizi ağzına yakın kesimde yer almaktadır. bin sekiz yüzlü yıllarda Haliç liman, ticaret ve gemi tersanesi olarak kullanılmaktaydı. iki binli yıllara kadar sanayileşmenin yoğun olduğu Haliç ve çevresi, fabrika bacalarından çıkan gazların havayı kirlettiği, atıkların çevresel sorunlarına yol açtığı yerleşim birimiydi. Sanayi tesislerinin işlevini yitirdikten sonra kentsel dönüşüm projeleriyle Haliç yaşanabilir hale gelmiştir. Atıl durumdaki yerlerin yerini sosyal ve kültürel tesislerin aldığı yer haline gelmiştir. Burada özellikle baktığımız zaman Haliç'in Sanayileşmeye bağlı fabrika e, bacalarından çıkan gazların ya da çeşitli çevresel sorunların olduğu bir merkez haline geldiğini, ancak daha sonra burasının sanayi tesisleri işlevini yitirdikten sonra ise atıl kalmasının önüne geçilmiş, böylece burada yeni bir sosyal kültürel yaşam alanı tesis edilmiştir. Silikon Vadisi'nde meydana gelen değişimlerin sosyal ve kültürel etkileri. A B D'nin Kaliforniya eyaletinde yer alan San Jose bir zamanlar bal ve meyve üretiminin fazla olduğu yerdi. Silikon Vadisi olarak anılan bu vadinin de bulunduğu bölgede altın yataklarının keşfedilmesiyle bir dönem Kaliforniya altın eyaleti olarak anılmıştır. Bir dönem altın eyaleti olarak bilinmiştir. bin sekiz yüz doksan bir yılında Stanford Üniversitesi'nin kurulması değişimin ateşleyici gücü oldu. Başlangıçta Silikon Vadisi'ne baktığımız zaman burası e, hayvancılık ve tarımın yapıldığı bir alan. Daha sonra burada üniversitenin kurulmasıyla tamamen şekli ve çeşitli özellikler kazanarak değişime uğramıştır. Geçmişte Silikon Vadisi tarım ve hayvancılığın yapıldığı yerken yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren haberleşme, bilgi ve ulaştırma alanlarında inanılmaz değişimlerin yaşanması, bu değişimlerin günümüzde hızla devam etmesi, Silikon Vadisi'ni donanımdan yazılıma, medya firmalardan genel ağ şirketlerine kadar dünyanın en zengin yatırımcılarının bulunduğu merkez haline gelmiştir. Bu değişimin doğal sonucu olarak ekonomik, sosyal ve kültürel yaşamda şekillenmiştir. Burada bir dikkat notuyla devam ediyoruz. Ruhr bölgesi Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bulunan beş nokta üç milyonluk nüfusu ve dört nokta dört yüz otuz beş kilometrelik alanıyla dört bin dört yüz kilometre, dört yüz otuz beş kilometrelik alanıyla Almanya'nın en büyük metropoliten yerleşim merkezidir. Almanya'da sanayinin gelişmesinde özellikle Ruhr ve Saar havzalarındaki maden kömür yatakları önemli yere sahiptir. Avrupa'daki sanayi bölgeleri arasında sanayi devriminin bütün aşamalarının gerçekleştiği tipik bölgelerden biri olan Ruhr bölgesi, Aşağı Saksonya, Frankfurt, Mannheim ve Stuttgart önemli sanayi tesislerinin yer aldığı merkezdir. Bu bölgelere diğer merkezlerden yoğun göç dalgaları yaşanmıştır. Demir çelik, kömür, çimento, kimyasal maddeler, makine, taşıt, elektronik aletler, gemi yapımı, tekstil ve gıda bu havzadaki önemli sanayi dallarıdır. Yakın zamana kadar kömür ve çelik üretimi sağlayan bölge, bugün yaşanan değişimle Almanya'nın bilişim teknolojisi, lojistik ve alternatif enerji merkezi haline gelmiştir.
Şehirleşme, sanayi ve göç ilişkisinin toplumsal etkileri. Öncelikle şehirlerin doğuşuyla başlayalım. Şehirlerin doğması, gelişmesi ve büyümesinde ekonomik faaliyetler en önemli faktördür. İlk şehirler verimli tarım topraklarının olduğu yerlerde kurulmuştur. Dolayısıyla ilk şehirlerin fonksiyonları tarımsal fonksiyondur. Daha sonra ekonomik faaliyetlerin çeşitlenmesiyle hızlı bir şehirleşme süreci başlamıştır. Bu şehirlerdeki büyüme ve ekonomik faaliyetlerdeki çeşitlenme şehirleri cazibe merkezi haline getirmiştir. Şehirler hızla büyümüş, göçler artmış, hızla nüfuslanmış ve metropoliten kentler ortaya çıkmıştır. Bu durum sanayileşme, göç ve şehirleşme arasındaki ilişkiyle açıklanabilir. Özellikle şehirleşme sürecinde en önemli unsur sanayi devrimidir. Bunu da belirterek göç ve kentleşme ilişkisiyle devam ediyoruz. Şehirleşmeyi sanayileşmeye bağlı oluşan göçler hızlandırmıştır. Sanayileşmeye bağlı iş gücü talebinin şehirlerde artması köylerden şehre olan göçü başlatmıştır. Bu durumda göçlerle birlikte şehirlerin nüfusunun hızla artmasına ve çarpık kentleşmenin ortaya çıkmasına yol açar. Bunun yanı sıra kentlerde işsizlik, çevre kirliliği, eğitim, sağlık ve asayiş sorunları ortaya çıkar. Yine yeryüzünde sanayileşmeye bağlı olarak düzensiz kentleşmenin ve hızlı nüfus artışının ilk gerçekleştiği kentler Avrupa kıtasında yer almaktadır. Bu kentleşme olgusu ilk önce İngiltere'nin Londra kentinde ortaya çıkmıştır. Tabloya baktığımız zaman bin dokuz yüz doksan, iki bin on yedi ve iki bin elli yılları şehir nüfus oranları yüzde olarak verilmiş. Baktığımız zaman Kuzey Amerika'da bunun yüzde seksen yediye ulaştığını, Güney Amerika'da yüzde seksen altıya, Avrupa'da yüzde seksen ikiye, dolayısıyla sürekli bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum şehirleşme hızının sürekli ortaya çıktığını ya da arttığını, aynı zamanda şehirlerdeki nüfusun da hızla arttığını gösterir. Kentleşmeden kaynaklanan başlıca sorunlara baktığımız zaman plansız kentleşme ve gecekondulaşma, çevre sorunlarının artması, işsizlik artışı, trafik yoğunluğu, tarım ve orman arazilerinin kaybı, gürültü kirliliğindeki artış, bunun yanında kent içi yeşil alanların daralması, güvenliğin azalması gibi. Öncelikle burada Sao Paulo örneğiyle bu kentleşmeden kaynaklanan sorunları kısaca özetleyebiliriz. Sao Paulo kahve üretilen küçük bir kasabayken özellikle sanayi, ticaret ve finans sektörlerinin gelişmesiyle Güney Amerika'nın en büyük yerleşim merkezi haline gelmiştir. Sao Paulo'nun sürekli büyümesi gecekondulaşmayı beraberinde getirmiştir. Yoksulluğun ve zenginliğin bir arada bulunduğu gettolar ortaya çıkmıştır. Bir yanda yoksul kentler yer alırken diğer yanda hemen daha zengin, daha gelişmiş kentler bulunur. Dolayısıyla yoksulluğun ve zenginliğin bir arada bulunduğu bu kentlere, yerleşim alanlarına getto ismi verilmektedir. Burada konumuza bir dikkat notu ile devam ediyorum. Kırsal kesimden kentlere olan göç hareketi hem mekansal hem de kültürel açıdan kentten soyutlanmış getto adı verilen bölgeleri ortaya çıkarmıştır. Gettolar bir diğer ifadeyle şehirlerdeki kötü yaşam koşullarının olduğu bölgeler anlamına gelir. Şüphesiz ki gettoların ortaya çıkmasında sanayileşme, göç ve şehirleşme ilişkisi etkilidir. Gettolara en güzel örnek Bombay kentidir. Hindistan'daki Bombay kenti de yine örnek verilebilir. Bir diğer örneğimiz petrolden gelen zenginlik Batman. Batman nüfusu dokuz olan bir köy iken bin dokuz yüz kırk yılında Raman Dağı'nda petrolün bulunmasıyla bin dokuz yüz elli yedide ilçe, bin dokuz yüz doksanda ise il haline gelmiştir. Batman, petrol rafinerisinin kurulmasıyla tarım ve hayvancılık yapılan bir yerleşim birimi iken sanayi ve ticaretin geliştiği yer haline gelmiştir. Ekonomik etkinliklerin gelişmesi ve çeşitlenmesiyle göç almaya başlamış ve hızlı nüfus artışı gerçekleşmiştir. Dolayısıyla bir yerdeki ekonomik faaliyetlerin gelişim göstermesi, e, o yerleşim yerinin büyümesine ve kısa sürede değişime uğramasına neden olmaktadır. Evet, konumuza geleceğin dünyası ile başlayalım. Dünya nüfusu yaklaşık on on üç bin yıl önce seksen milyon iken bin sekiz yüzlü yıllarda bir milyarı geçmiştir. iki bin on sekiz itibariyle yedi virgül sekiz milyara ulaşmıştır. Önümüzdeki kırk yıl içerisinde dünya nüfusuna iki milyar insanın daha ekleneceği demograflar tarafından öngörülmektedir. iki bin elli yılında ise dünya nüfusunun dokuz milyarı geçeceği düşünüldüğünde dünya nüfusunun hızla artması sorun haline gelecektir. Şimdi özellikle bu sorunlardan ve çeşitli özelliklerden bahsedelim. Yaşam kaynağımız suyun geleceği. Dünya nüfusunun hızla artması ve gelecekte yaşanabilecek iklim değişimleri gelecekte su stresinin artacağını göstermektedir. Birleşmiş Milletler, mevcut su tüketiminin devam etmesi halinde iki bin on beş yılında yedi yüz milyondan fazla kişi göç riski altında kalacaktır. Uzmanlar, su sorununun çözümünde yağmur suyu toplama yapılarının yaygınlaşması, akıllı arazi düzenlemelerinin yapılması ve yeni sulama sistemlerinin geliştirilmesinin en önemli çarelerden olduğunu söylemektedir.
Şehir ve yerleşmeye baktığımız zaman insanlık tarihinin dönüm noktası şehirleşme olgusu olmuştur. Tarihsel olarak şehirleşme, sanayileşme ile birlikte hızlı bir ivme kazanmıştır. Şehirleşme ile ülkelerin gelişmişlik düzeyi arasında doğru bir orantı söz konusudur. Gelişmiş ülkelerde şehirleşme oranı fazlayken geri kalmış ülkelerde azdır. Örneğin Avrupa ülkeleri, İngiltere, Almanya, Fransa gibi, A B D, Rusya ve Kanada gibi ülkeler şehirleşme oranının fazla olduğu ülkelerdir. Çünkü bu ülkelerin gelişmişlik düzeyi yüksek. Afrika ülkelerinde Nijerya, Libya gibi ülkelerde şehirleşme oranı azdır. Dünya genelinde iki bin onlu yıllarda dört milyar civarındaki nüfus şehirlerde yaşarken iki bin elli yılında altı yedi milyar nüfusun şehirlerde yaşayacağı tahmin edilmektedir. Yeryüzünde nüfus fazla olan özellikle şehir ile sanayileşme doğru orantılı olarak gelişmiştir. Bunun beraberinde sanayi tesisleri zamanla şehirlerin içerisinde kalmıştır. Sanayi bacaları ve motorlu taşıtlardan çıkan zararlı gazlar insanı, havayı, toprağı ve suyu etkilemiştir. Aynı zamanda oluşan asit yağmurları doğal çevrenin tahribatına yol açmıştır. Günümüzde nüfusun şehirlerde toplanması, sanayi kuruluşlarının şehir içlerinde kalmasına yol açmıştır. Fabrikaların bacası ve motorlu taşıtlardan çıkan gazlar hava kirliliği ve asit yağmurlarına neden olmaktadır. Bundan dolayı Çin'de hayata geçirilmesi planlanan ve şehirsel hava kirliliğini ortadan kaldıracak projelerden biri olan yüzen deniz anası teknik olarak aerokist denilen cihazlardır. Yüzen deniz anası. Bunlar hava kirliliğini azaltacak olan çeşitli teknolojik gelişmeler. Bu cihazlar sayesinde kentsel gökyüzü asitli kirleticilerden arındırılacaktır. Evet, baktığımız zaman özellikle şehir ve yerleşmelerin hızla büyüyeceği, bunun da birçok çevresel sorunları beraberinde getirdiğini ve gelecekte de bu sorunların artacağını öngörmekte. Geleceğin konutlarına bir örnek kapsül kulesi. Gelecekte dünyanın önemli yapılarından olacağı öngörülen kapsül kulesi daireler, mutfak, banyo ve küçük odaların bir arada olduğu stüdyo dairelerdir. İlk olarak Japonya'da yaygınlaşmıştır. Dünya nüfusunun sürekli artması, yaşam alanlarının sıkışması ve doğal kaynakların hızla azalması bu yapıların önem kazanmasında etkilidir. Bir diğer ise tarımın geleceği, dikey çiftçilik. iki bin ellili yıllardan sonra küresel gıda ihtiyacını karşılamak için en az günümüze göre yüzde yetmişten daha fazla üretim yapılması planlanmaktadır. Bundan dolayı dikey çiftçilikte tarım ürünlerinin kırsaldan kente taşınması yerine tarımsal faaliyetlerin şehirlerde yapılması düşünülmektedir. Dikey çiftçilikle birlikte gereksiz enerji ve zaman israfı azalacak, geri dönüşümle büyük enerji sağlanacak, aynı zamanda birim alandan alınan verim ve ürün artacaktır. Bir diğer unsur ise teknolojik değişimler ve doğa etkileşimi. Geçmişten günümüze teknoloji alanındaki gelişmeler insanların yaşam standartlarını yükseltmiştir. Günümüz insanı bilim, teknik ve teknolojiyle iç içe yaşamakta ve uzay teknolojisinden olabildiğince yararlanmaktadır. bin sekiz yüzlü yıllardan sonra sanayileşme ve makineleşme ile yaşamını şekillendiren insanoğlu günümüzde bilgisayar ve iletişim teknolojileriyle televizyon yayınları, günlük meteorolojik bültenleri takip etmekte, farklı ülkelerdeki insanlarla çok rahat iletişim kurabilmektedir. Teknolojinin bu denli sosyal, kültürel, ekonomik ve siyasal alanlarda etkili olması küreselleşmenin bir göstergesidir. Günümüzdeki teknolojik gelişmeler internetten alışveriş yapmamıza, teknolojik evlerin inşasına ve lüks yaşama hizmet etmektedir. Teknolojinin insana çeşitli yararları bulunduğu gibi zararları da bulunmaktadır. Öncelikle yararlarından bahsedelim. Birincisi mal ve hizmetlerin üretimini arttırır. Hayat standardını yükseltir. Yeni iş sahaları oluşturur. Bunun dışında gerekli iş gücü ihtiyacı azalır. Zamandan ve maliyetten tasarruf sağlarken üretim, dağıtım ve tüketim koşullarına da katkı sağlamaktadır. Bir diğeri teknolojinin insana zararları. Sosyal ve psikolojik sorunlara yol açar. Doğal kaynaklar hızla tükenir ve aynı zamanda çevre sorunları artmış olur. İşsizlik artar, toplumsal sorunlar ve iletişim eksikliği ortaya çıkar. Bunun beraberinde toplumların kültüründe bozulmalar meydana gelir. Geleceğin ekonomisi. Dünya ekonomisinin itici gücünü bilimsel çalışmalar, uluslararası ticaret, küresel ve yerel reformlar, mali sistemlerdeki özgürleşme oluşturmaktadır. Küresel ekonomide birçok uluslararası kuruluş ekonomik alanda değişik projeler üreterek söz sahibi olmak istemektedir. Geleceğin ekonomisinde küreselleşme ve yüksek teknolojilere bağlı olarak örgütlenme artacaktır. Bundan dolayı yenilik, icatlar, dijitalleşme ve yaşam boyu öğrenme itici güç olacaktır. Buradaki e, unsurlara baktığımız zaman günümüz ekonomisi ve geleceğin ekonomisini karşılaştırdığımızda sektörel yapı olarak günümüz ekonomisi tarım ve sanayi ağırlıklıdır. Geleceğin ekonomisi ise hizmet sektörü ağırlıklı. Üretim ve rekabet alanına baktığımız zaman günümüz ekonomisi ulusal ölçekteyken Geleceğin ekonomisi global ya da küresel. Üretim organizasyonu özellikle günümüz ekonomisinde kitlesel üretimken geleceğin ekonomisinde tam zamanlı geleceğin ekonomisinde tam zamanlı üretim şeklinde gerçekleştirilecektir. Büyümeyi belirleyen faktörler günümüzde sermaye ve iş gücüyken geleceğin ekonomisinde yenilik, icat ve bilgi, teknolojiyi belirleyen faktörler özellikle günümüzde makineleşme ile ilgiliyken gelecekte daha çok dijitalleşme ile ilgilidir. Gerekli eğitim mesleki diplomaya yönelikken günümüz ekonomisinde gelecekte yaşam boyu öğrenim, iş gücünün yapısına baktığımız zaman günümüz ekonomisinde kalifiye veya tek alanda uzman, ancak geleceğin ekonomisinde bilgi, tecrübe ve çok yönlü beceri sahibi yenilikçi iş gücü yapısına ihtiyaç duyulacaktır ya da ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Burada konumuza bir çıkmış Ö S Y M sorusu ile devam edelim. Şehirleşme, sanayi ve göç olgularının birbirleriyle sürekli etkileşim halinde oldukları göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneği yoğun göç alan yerlerde şehirleşme hızı yüksektir. Baktığımız zaman göç alan yerlerde şehirleşme hızı yükselmekte ve bu ifade doğru. B seçeneği sanayinin geliştiği bölgelerde iş gücüne duyulan ihtiyaç fazla olduğundan bu bölgeler göç alır. Özellikle sanayileşmiş yerler sürekli iş gücüne ihtiyaç duyduğundan bu alanlarda göçler aldığı için nüfusu artar. C seçeneği göç hareketleri sanayileşmenin başlıca nedenidir. Burada daha çok sanayileşme göç hareketlerinin başlıca nedenidir. Bu nedenle verilen ifade yanlıştır. D seçeneği sanayileşen bölgelerde şehir sayıları ve nüfusları artmaktadır. Yine doğru bir bilgi. Çünkü göç alan bölgelerdir sanayileşmiş bölgeler. E seçeneği şehirler çevrelerine göre sosyal ve kültürel bakımdan birer cazibe merkezi olduğundan göç alır. Yine doğru bir ifade. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Bir diğer unsur yapay zeka ya da akıllı sözleşmeler. Hayatımıza değişim getireceği öngörülen teknolojik gelişmelerden biri de yapay zekadır. Özellikle, özellikle akıllı davranış olarak adlandırdığımız yapay zekalar günlük yaşamımızı her alanda kolaylaştıracaktır. Yapay zekanın en yaygın kullanıldığı alanların bazıları şunlardır. Hastanın tetik, Ya bakım ve tedavi sürecindeki hizmetler, başta ticari şirketler olmak üzere tüm çev-, e, çevrece kullanılması beklenen akıllı sözleşmeler, antlaşmalar ve insan davranışını düzenleyen kurallar sistemi, yani hukuk alanında da kullanılacağı, kullanıldığı da söylenebilir. Kullanıcıyla gün boyunca yazılı olarak sohbet edip istedikleri alanda bilgi sunan, yani sosyal medya kısmı, farklı diller aracı, arası çeviri, sözcük tanıma, yazı ve konuşma çevirme, dil tercüme özellikleridir. Bunlar da kültür özelliklerini yansıtmaktadır. Bir diğer konu ise uzay madenciliği. Dünya nüfusunun hızla artması, doğal kaynakların hızla tükenmesi yeni kaynakların aranmasını zorunlu hale getirmiştir. Dünyada ihtiyacın artması, özellikle asteroidlerden maden elde etmeye dayalı uzay madenciliğini gündeme getirmiştir. Günümüzde uzay madenciliği projelerinin hayata geçirilmesi zor ve maliyetlidir. Demir, nikel, titanyum, altın, manganez, paladyum ve tungsten gibi madenlerin üretilmesi mümkün olabile-, e, olabilecektir. Bunun dışında konumuza önemli bir dikkat notuyla devam ediyoruz. Geleceğin ekonomisi bilimsel çalışmalar, nüfus yapıları, uluslararası ticaret, küresel ve yerel reformlar, mali sistemlerin serbestleştirilmesi gibi değişiklikler dünya ekonomisinin itici gücünü oluşturmaktadır. Uluslararası birçok kuruluş ekonomik alanda değişik projeler üreterek söz sahibi olmaya çalışır. Bu projelerden biri de O E C D'nin Bağlantılar Projesi'dir. Bu proje ülkelerin büyüme hızları hakkında ve ülkelerin birbirlerini ekonomik anlamda nasıl etkileyeceklerini ortaya koyacaktır. O E C D'nin Bağlantılar Projesi'nin geleceğin ekonomisi hakkındaki öngörüleri. Doğal kaynakların üretimde büyük bir artış öngörülmektedir. Ticaret hacminin gayri safi milli hasılanın yüzde kırk beşini oluşturması beklenmektedir. Tarım üretiminin, üretiminin hızlı artışı sürecektir. Gerekli şartları sağlayamayan ülkelerde fakirlik ve işsizlik artacaktır. Ticari örgütlenme artacak, dünya büyük pazar haline gelecektir. Küresel ticaret, yerel reformlar ve yatırım serbestisi etkileşime girerek verimlilik artışına yol açacaktır. Yaşam standardı iyileşecektir. Bununla birlikte ekonomik kaynaklar daha fazla dışa açılacaktır. Bunda ticaretin serbestleşmesi, sermayenin uluslararası hareketliliği, iletişim ve ulaşım maliyetlerinin düşmesi etkilidir. Yine meydana gelecek değişikliklerle beraber günümüz ve gelecek arasında ekonomik bazı özellikler farklılaşacaktır. Bunların bazıları şunlardır. Tarım ve sanayi sektörü ağırlıklı olan sektörel yapının yerini hizmet sektörü alacaktır. Ulusal olan üretim ve rekabet alanı daha çok küresel olacaktır. Kitlesel üretim organizasyonu yerini tam zamanlı üretime bırakacaktır.
Bunun yanında günümüz ekonomisinde iş gücünün yapısını kalifiye ve teknik alanda uzmanlar yetiştirmek oluştururken geleceğin ekonomisi yerini bilgili, tecrübeli, beceri sahibi ve yenilikçi elemanlara bırakacaktır. Mesleki diplomaya yönelik eğitim yerini yaşam boyu öğrenime bırakacaktır. Günümüzde teknoloji, makineleşme belirlerken gelecekte daha çok dijitalleşme belirleyecektir. Bunlar O E C D'nin gelecekle ilgili öngördüğü bazı durumlar. Son olarak konumuza etkinlikte devam ederek konumuzu sonlandıralım. Önce birinci etkinlikte başlıyoruz. Aşağıdaki verilen örnek bilgilerin hangi ekonomik faaliyet türüne ait olduğunu belirtiniz. Akdeniz iklim bölgesinde yetiştirilen zeytin ve turunçgillerin taşımacılığının gelişmesiyle diğer bölgelerde pazarlanması. Burada baktığımız zaman A seçeneğinde dağıtım özelliğinden bahsedilmiş. Doğu Karadeniz'in yıl boyunca nemli ve yağışlı olması, çay tarımının yapılmasını olanaklı kılması. Özellikle B seçeneğine baktığımız zaman burada çay yetiştiriciliğinden bahsedilmiş. Dolayısıyla üretim faaliyeti. Karadeniz kıyılarında avlanan balığın özel teknolojiyle donatılmış soğutucu taşıma araçlarıyla farklı kentlere ulaştırılması burada dağıtım hizmetlerinden bahsedilmiştir. Akıllı telefonların çıkmasıyla telefon satışlarının artması, baktığımız zaman bu durum daha çok tüketimle ilgilidir. Yerel pazarlarda tarım ve hayvan ürünlerinin satılması yine tüketimle ilgilidir. Hidroelektrik santrallerden enerji elde edilmesi, baktığımız zaman bu durumda daha çok üretim faaliyetleriyle ilgilidir. Evet, burada e, konumuza son verirken arkadaşlar bir sonraki konumuzda Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımından bahsedeceğiz. Ve bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle.